İlişkisini ve partnerini sürekli test eden o 4 güvensiz burç hangileri Başak?
İçten içe güvensiz diyorsun. Kovalar aslında çok özgüveni yüksek gibi olabiliyor bazen ama aslında içten içe özgüvensiz olabilir. Bir noktada bunu özgüvensizliğe bağdaştırmazsak eğer Ekrem, aslında kovalar ilişkide hem ilişkiyi hem partnerini bağımsızlığı ve özgürlüğü adına acaba kendini kısıtlayacak mı diye test edebilirler. Akrep burçları kıskanmak ve sahiplenmek konusunu biraz abartabilir. Bu noktada partnerini çok fazla test edebilirler. Acaba kıskanılıyor muyum ya da benim kıskandığımda alt metninde şüphe ettiğim bir şey var mı diye. Terazi burçları ilişkideki dengeyi test etmek isteyebilirler. Yani sana bir şey yapar ve karşılığında sen aynı şeyi yapacakmışsın ona. Yani bu iyi bir şey de olsa, kötü bir şey de olsa acaba karşısındakiyle denge içerisinde mi diye test edebilir. Yengeç burçları da sevgisini ve duygusunu test etmek için nazım geçiyor mu diye partnerini ara ara sıkıştıracak zorlu süreçler yaşatıp acaba halen bana bağlı mı, benden kopamıyor mu diye düşündürtebilir.